Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün 3 farklı platformu bir araya getirmeye çalıştım. Cyberpi'yi Lego Mindstorms NXT motorlarına, EV3 motoru da olabilir, bir ara kabloyla bağlayabildim. Cyberpi vasıtasıyla NXT'yi halocode ile bulut üzerinden, yani internet üzerinden kontrol edeceğiz. Şöyle kodlarımıza bakacak olursak iki farklı cihazım var. Önce halocode kısmına bakalım. Halocode'da düğmeye basıldığında start iletisini yayınlanacak. Öncelikle internetime buradan bağlanıyorum ve halocode içerisinde bulunan gyro sensörüyle sola eğildiğinde sol iletisi, sağa eğildiğinde sağ iletisini gönderecek şekilde çok basit kodlarımı yazdım. Karşılığı olarak cyberpi boyutunda ise yine Cyberpi'mi ilk başta internete bağlamak zorundayım. Çünkü ağ üzerinden olacak. Ardından Halocode'dan gönderdiğim sol ve sağ iletilerini altını doldurdum. Burada bir araba kuklası oluşturdum ekranda. LCD ekranını kullandım bu şekilde. Motorumu %50 güçle gönderecek şekilde ayarladım. Aynı şekilde araba kuklamı sağa gittiğinde sağ tarafa doğru piksel piksel kaydıracak şekilde kodladım. Sağ iletisini aldığımda araba kuklamı bu sefer -8 pikselle diğer tarafa hareket edecek şekilde kodladım. Motorumu da bu sefer artı 50 değil de ters yöne dönecek şekilde eksi 50 güçle gönderdim. Start iletisini aldığımda, yani Halocode'un düğmesine bastığımda, bu düğmeye bastığımda start iletisi bulut üzerinden gelecek ve motorların hepsini durduracak. O zaman bağlantılarımızı yapalım, kodlarımızı yükleyelim. Burada Halocode'um internete bağlı şu anda. Cyberpi yine internete bağlı. Komut bekliyor. Düğmeye bastığımda stop etti. Sağ tarafa eğdiğimde motorum dönmeye başladı. Kuklam da hareket etti. Sol tarafa döndüğümde motorum ters tarafa hareket etti. Kuklam da, araba kuklam da sağa ve sola. Bu hareketler internet üzerinden oluyor. Yani mesafe bağlı olmaksızın birbirleriyle haberleşebiliyor. Bluetooth üzerinden bağlamaya çalıştım. Maalesef Bluetooth şeyleri, kodları halocode ve CyberPi'nin birbirine uyumlu olmadı. Belki bir uzantıyla ikisinin kodları da olur. Böylelikle 3 farklı platformu bir araya getirmiş olduk. Kodlar için isteyenle kodları paylaşabilirim. Aynı şekilde bağlantı şemasında herhangi bir zor bir bağlantı yok. Sadece bir Lego uzatma kablosunu alıp ortadan kestim ve ortadaki iki kabloyu kullandım. Bunlarla NXT'yi ve teknik motorlarını sorunsuz bir şekilde bağladım.